Merhaba arkadaşlar. 2020 Mayıs'ın ilk haftasında tohumdan ektiğimiz cevizlerimiz bu şekilde oldu. Şimdi bugün 28 Eylül 2020. Tabii kışa giriyoruz. Kışa girdiğimiz için de bunların kök yapısını daha kuvvetlendirmek, karbonhidratı kışa girerken bitkinin bu bünyesine yürütebilmek ve gövdeyi pişkinleştirmek için uç budaması yapıp budama yaptığımız yere su tut süreceğiz. Gördüğünüz gibi tohumdan, Mayıs'ın ilk haftası tohumdan dikilen ceviz hemen hemen her çukura 3 tane dikilmişti. 1 metreyi geçmiş. Şimdi uç budamasını niye yapıyoruz? 28 Eylül'de kışa girerken toprakta bulunan karbonhidratı komple bitkinin bünyesine yürütüyoruz. Niye yürütüyor bitki karbonhidratı bitkinin kendi bünyesine? O yarayı kapatmak için. Dolayısıyla da kışın donlardan önlemiş oluyoruz. Uç kısımların donmasını önlemiş oluyoruz ve gövdeyi pişkinleştirmiş oluyoruz. Mesela şurada bir tane, 3 tane dikmiştik. Küçük var. Bunu buradan kesiyoruz. Bunu nereden keseceğiz arkadaşlar? Buna aşı yapılacağı için bunu biraz aşağıdan almamız gerekiyor. Yani şuradan bir yerden almamız gerekiyor. Tabii bu arada fotosentez de devam etsin. Bunda biraz fazla yaprak bırakmak istiyorum ben arkadaşlar. Şöyle bakacak olursak şu kısmı alıyorum. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Bitkinin büyüklüğüne göre kesiyoruz. Yani kısa bitkilerde kısa, büyük bitkilerde büyük. 3'te 1 kuralı var ama 3'te 1 kuralına uymuyoruz. Çünkü bunun kök yapısı üstteki dal yapısına göre gelişmiş olduğu için bunda biraz daha fazla bırakıyoruz. Tabii yine aşılama yaparken ilkbahar budamasında tekrar bir buralardan vuracağız. Sonra dipten aşı yapacağız. Herkese iyi günler, hoşça kalın.